Tamam.
Şimdi oğlum alt dudağını öne getiriyorsun. Alt dudağı öne getir. Getir alt dudağı öne. Öne doğru. Şimdi dudaklarını Ü, İ yapıyoruz. Ü, Ü, Ü.
Okuyacağım, tamam mı? Boşluğa gelecek uygun kelimeyi bulacağız. Ben de anlıyor ama. Biz noktadan sonra hangi harfle başlıyorduk? Büyük harfle başlıyorduk değil mi? O.
Çiçek.
Evet, çiçek.
Al bakalım. Ya.
Ver bakalım. Aferin sana.
Bardak.
Evet.
Tak.
Çok güzel. Dikkatli oku. Aferin sana.
Min. Der.
Aferin sana. Harikasın. Bunu da oku.
Ankara.
Çak, çok güzel okudun. Peki niçin elimizi yıkarız?
Elini tuvalete giderek elimizi Evet, şimdi say, say bakalım.
Evet.
Bir, iki, Hangi sayı eksik? Üç.
Al çiviyi. Hadi bak.
Aferin sana. Al bunu da.
Gözüme bak.
Çok güzel. Al bunu da.
Gözüme bak. Eysem Ali. Heh.
Harikasın. Çok al.
Gel yanıma. Aferin. Gel. Hadi beraber gidelim. Gel. Gel. Tut bakalım. Hadi çık. Aferin yavaş. Çık. Aslanım benim. Heh. Yavaş.
Bak, uçağı kim uçurur?
Piyon.
Aferin, çok güzel söyledin. Alihan, Ali.
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Birazdan.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Neler yapıyorsun okulda?
Güzel yapıyorum.
Öğreniyor musun burada bir şeyler?
Evet, öğreniyorum.
Tamam.
<laughs> Benim adım Utku. O, o okulda oyun oynuyorum, dersler yapıyorum.
Seviyor musun okulu?
Hı hı. Oyun oynuyorum.
Kaan, ne yapıyorsun Kaan okulda?
Evet. Hmm, oyun gidiyorum. Mi, mi gidiyorum. Okul gidiyorum. Hmm, gidiyorum. Hmm, oyun gidiyorum.
Peki öğretmenleri seviyor musun?
Evet.
Hangi öğretmeni çok seviyorsun?
Bu.
Merhaba, ben Sultan Erdemir, TOKİ Şehit Suat Ocak İlkokulu'nda özel eğitim öğretmeniyim. E, bu sene yapıldı sokağımız. Daha önce e, farklı konumlarda, farklı yerlerde olan sınıflarımız burada birleştirildi ve bizim için e, çok güzel oldu. Özel öğrencilerimize ait bir oyun alanı, teneffüs alanı oluştu. E, çocuklarımız için güzel bir ortam oluştu. Sınıflarımız genişletildi. Daha önceki sınıflarımız çok küçüktü ve eğitime çok uygun değildi. Hem görsel olarak hem de kullanım açısı olarak çok güzel bir hale.
Projemiz e, Basri Bulduk Özel Eğitim Sokağı. E, bu senenin başında hayırseverlerimiz sayesinde özel eğitim sınıflarımızın hepsini bir sokakta, bir koridorda birleştirdik. Hepsi aynı koridorda eğitim görüyor. Sınıflarımız büyütüldü. Hayırseverlerimize çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Ee, öğrencilerimiz çok güzel bir şekilde eğitim görüyorlar. Öğretmenlerimiz öğrencilerimizle çok güzel ilgileniyorlar.
Esra Devran, TOKİ Şehit Suat Ocak Rehber Öğretmeni, Psikolojik Danışmanıyım. Bu sokağın oluşturulması gerçekten çocuklar için hem güvenlik açısından hem de e, gerçekten bir arada olmanın verdiği mutluluğu yaşamaları açısından gerçekten çok güzel ve anlamlı bir çalışma oldu. Emeği geçen tüm hayırseverlerimize, öğretmenlerimize ve okul idaremize gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Okulumuzun en özel kısmı özel eğitim sokağımız. Gerçekten hepsi okula severek geliyorlar bir kere, en önemlisi bu. Ee, okula gelirkenki o mutluluklarını hep beraber paylaşıyoruz biz de. Bir arada oldukları için birbirleriyle çok paylaşacakları şeyler oluyor, beraber vakit geçiriyorlar. Bunlar da onun hem onların hem psikolojik hem eğitsel anlamda daha fazla gelişmelerine fayda sağlıyor.
Servis ablalığı yapıyorum. Yıllardır bu işin içindeyim. Ee, öğrencilerimizle vakit geçirmek çok güzel bir şeydir. Kapıdan alıyoruz, sınıfa getirip teslim ediyoruz. Tekrardan buradan alıp ellerinden tutup velilerine teslim ediyoruz. Çok güzel bir şey. Ayrıca bu okulumuzun bu bölümü harika bir şey. Hocalarımız ayrı bir değerli.
Turan Pazarcı, özel eğitim bölümümüzde görev yapan tüm öğretmenlerimiz gerçekten çok fedakarca görev yapıyorlar. Buradaki özel öğrencilerimiz bizim en kıymetli öğrencilerimiz.
Özel öğrencilerimize hizmet ettiğimiz zaman inanın eve huzur içerisinde gitmiş olarak görüyoruz kendimizi. Ee,
Hocam okulunuzun mevcutu kaç? Kaç özel öğrenciniz var?
okulumuzda şu anda e, özel eğitim sokağımızda e, sekiz tane özel eğitim öğretmenimiz, iki rehberlik öğretmenimiz, iki tane servisimiz ve servis ablamız e, görev yapıyor. Öğrenci sayımız şu anda yirmi öğrencimiz var. Daha önce bu özel eğitimde görev yapan öğretmenlerimiz okulun sınıf, ilkokul sınıfı olamayacak alanlarında görev yapıyorlar ve işte bahçemizi, lavabomuzu, okulun ortak alanlarını birlikte kullanıyorlardı. Ancak bu sokağı yaptıktan sonra kaynaştırmaya uygun olan e, ders saatleri dışında bütün e, eğitimlerini bu sokakta yapıyorlar. Bunların lavabosu, yemekhanesi, sınıfları, her şeyi ayrı. Güven içerisinde görev yapıyorlar. Ee, bu da velilerimiz açısından da e, bence takdir görüyor.